Rabbim dünyada ahirete hazırlık etme şansını yakalayan, bunu dünya hayatında başaran kullardan olmayı bizlere nasip eylesin. Bizler dünya hayatına imtihan için gönderilmiş kullar olarak dünyanın ne olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor. Dünyanın ne olduğunu da Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Ayeti celileleriyle ortaya koyuyor. Ne buyuruyor? وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ. Bu dünya hayatı sadece bir eğlence ve oyun alanından başka bir şey değildir. Dünya hayatında bütün alacağınız zevkler, sefalar sadece bir oyundan ibaret, bir eğlenceden ibarettir. Ve inne dâral âhirete lehiyel hayvan lev kânû ya'lemûn. Asıl yurt nedir? Ahiret yurdudur. İşte asıl yaşama yeri orasıdır. Keşke bunu bilmiş olsalardı diyerek de insanoğlunun bundan gaflette olduğunu, çoğu zaman bunu unuttuğunu, dünya hayatını ebedi hayatmış gibi adlettiğini ama asıl hayatın ahiret hayatı olduğunu Rabbim Celle Celaluhu bizlere hatırlatıyor. Ve hatırlatırken de ey kullarım diyor. Siz dünya hayatını öyle benimsediniz ki sanki oradan hiç göçmeyecek, orayı hiç terk etmeyecekmiş gibi kendinizi addediyorsunuz ama bir zamanlar siz yoktunuz. Hiçbir şey yoktu. Nitekim Allah Resulü bu hususu şöyle haber veriyor. Önce Allah vardı, ondan önce hiçbir şey yoktu. Allah'tan başka hiçbir şey, hiçbir varlık, hiçbir canlı yoktu. Sonra o gökleri ve yeri yarattı ve kainat var oldu. O yaratmadan önce hiçbir şey yoktu. Allah Celle Celaluhu öyle dilemesi sonucu önce kainat yaratıldı, var edildi ve en sonda insanoğlu var edilerek o dünya hayatının içerisinde hilafet makamına, yani eşrefi mahluk olarak dünya hayatına gönderildi ve imtihana tabi tutuldu. Öyle ki Allah Celle Celaluhu dünya hayatında imtihana tutulan insanoğlunun gafletini şöyle açıklar. Biz o yükü dağlara verdik. Onlar kabul etmedi ama nankör olan ve düşüncesiz olan insanoğlu kabul etti diyerek bizim aceleciliğimizi ve düşünmeden hareket etmemizi bizlere haber vererek bizlerin çoğu zaman bize verilen aklı kullanmaktan geri kaldığımızı bizlere haber veriyor. Ve bu dünya hayatının güzelliğini, çekiciliğini bir tarafa bırakıp ahireti düşünmenin önemini de Allah Resulü kendi üzerinden örnek veriyor. Allah Celle Celaluhu beni ne yaptı? Allah bir kulunu dünya nimetleriyle kendi katında arasında serbest bırakmıştır diyor. Yani kendini. İster dünyayı ister ahireti tercih et diye. Beni serbest bıraktığı halde o da ne yapmıştır? Kendisi için Allah katındakini tercih etmiştir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem isteseydi makam sahibi olamaz mıydı? Peygamber olarak böyle bir şey mümkün mü? Mümkün. Süleyman Aleyhisselam'a krallık verilmedi mi? Dünyanın bütün nimetleri onun emrine verilmedi mi? O ondan imtihan oldu. Ama Allah Resulü dünya nimetlerini değil, Allah'ın rızasını ve ahiret yurdunu isteyerek dünyadaki her şeyden feragat etti. İşte bu bizler için önemlidir. Ama bu önemli olan şey de işte dünya hayatından bir şey beklememek, zahid olmak, sadece ahireti düşünmek, dünyadan el etek çekmek olmadığını da Allah Resulü ortaya koyuyor. Şöyle buyuruyor Allah Resulü, zahid olmak yani dünyaya rağbet göstermemek, kişinin helal olan şeyleri kendisine haram kılması veya malını dağıtıp tüketmesi değildir diyor. Allah bir şeyi helal kılmış, ben zahid olacağım, dünyadan elimi eteğimi çekeceğim diyerek onu kendisine haram kılması değildir. Tabii ki rızkının kendisine verilen helal rızkından yemesini görecek, içmesini görecek, ihtiyaçlarını karşılayacak. Allah'ın helal kıldığını kendisine haram kılmayacak. Çünkü nefislerinize de zulmetmeyin buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Bu hususa da riayet edeceğiz. Allah Resulü zahid olmaktan bahsederken bu değildir diyor olmak. Dünyaya rağbet etmemek bu değildir. Nedir? Bilakis zahid olmak elinde olan şeyleri, şeylere Allah katında olanlardan daha fazla güvenmemektir. Yani dünya malına, makamına, servetine, gücüne, kuvvetine, kudretine güvenip de Allah katında onların bir değer ifade edeceği hatasına düşmemektir. Allah katında değerli olan sadece onun yolunda verilen, onun yolunda feda edilen şeylerdir. Bizim için en feda edilecek önemli şeyimiz, varlığımız nedir? Canımızdır. Canımızı Allah yolunda feda edebilmek, ter dökebilmek, o yolda mücadele edebilmek Allah katında en değerli şeydir. Zahid olmak, dünyadan el, el etek çekmek budur. Yoksa yemek yememek, içmemek, işte evlenmemek, bir ruhban gibi bir dağın başına çekilip mağarada yaşamak değildir. İslam'da zaten bu yoktur. Allah Resulü de bunu açık bir şekilde ortaya koyuyor. Ve takva sahibi olun diyor Allah Resulü. Yani yaşarken zahid olun. Zahid olmanın ne olduğunu anlattıktan sonra da ey insanlar diyor, Allah karşısında takva sahibi olun. Yani size emredileni iyi anlayın, sorumluluk bilinci içerisinde olun ve sorumluluk bilinciyle hareket edin. Ve dünyevi isteklerinizde mutedil olun. Yani itidalli olun. Sınırınız olsun. İsteklerinizin, arzularınızın bittiği bir yer olsun. Sonsuz olmasın. Şimdi insanların bir kısmı var ki nefislerine uymuş, şeytana uymuş ve bu insanların istekleri hiçbir zaman bitmez. Alır, daha fazlasını ister. Bunları Allah Resulü şöyle değerlendiriyor. İnsanoğlu diyor, namkördür diyor ve çok aç gözlüdür diyor. Onun gözünü ancak toprak doyurur.
Ona, onun bir vadi dolusu malı olsa bir vadi dolusu daha mal ister. Yani onun gözü doymaz. Onun gözünü ancak toprak doyurur. Toprağa girdiği zaman, mezara girdiği zaman artık peşine getirebileceği imanından başka ve imanından sonra da amelinden başka bir şeyi yoktur. İşte Allah Resulü onu hatırlattıktan sonra, çünkü diyor hiç kimse kendisi için takdir edilen rızkı yemedikçe bu dünyadan göçmez, rızkı gecikse bile muhakkak ona varır. Şimdi en önemli noktalardan birisi bugün bizler için rızık meselesidir. Bugün rızkımızın korkusuyla yaptığımız hataları Allah Resulü bu şekilde bizlere hatırlatıyor. Siz rızkınızdan kaçsanız da rızkınız sizi muhakkak bulacak. Rızkınız için sakın Allah'ın haram kıldığı ve yapılmamasını emrettiği hususlara dalıp da kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Yoksa öyle emniyet kemeri takmak değildir. Yıllarca bize bunları anlattılar. Ne yapın? Elinizi kendi elinizle tehlikeye atmayın. Ne yaptık? Emniyet kemerine bağladık gittik. Halbuki bu imani bir meseledir. Allah'ın haram kıldığı şeyleri dünyalık için terk edip de kendinizi kendi elinizle yakmayın ayeti cellesi manası budur. İşte Allah Resulü bunu bize hatırlatırken rızık korkusuyla yapılır bu hatalar genelde. Onun için de rızkınızdan korkmayın. Muhakkak size o rızkınız ulaşacaktır. Öyleyse Allah karşısında takva sahibi olun, dünyevi isteklerinizde itidalli olun, helal olanı alın, haram olandan kaçın. Allah bir şeyi helal kılmışsa biz o helal çizgisi içerisinde yapmamız gereken, almamız gereken her şeyi alabiliriz. Ama bir şey de haram kılınmışsa ya bu zamanda böyle olması gerekir diyerek de o haramın içerisine giremeyiz. Hangi husus olursa olsun. Şartlar, mekan, zaman bizim aleyhimize işliyor. Bugün böyle gidiyor işler deyip de Allah'ın haram kıldığı işlerin içerisine girme hakkına ve girme yetkisine sahip değiliz. Çünkü Rabbim böyle bir müsaade içerisine sokmamış bizi. Bize düşen nedir? Helalle haram çizgisi içerisindeki sınırlara riayet etmek ve Allah'ın bizim için takdir ettiğinin dışına çıkmamaktır. Bize düşen nedir diye baktığımız zaman Allah Resulü güzel ve kısa ve öz bir şey söylüyor. Dünyada diyor bir garip yolcu veya bir garip gibi olun diyor. Bir yolcu gibi veya bir garip gibi olun. Bir garip ne yapar? Yani istekleri, arzuları azdır. Karnını doyursun. Değil mi? Üstüne bir çaput giysin. Onun için yeter. Veya yolcu. Bir yolcu geldiği yerde tutup da ev yapmayı, yaşamayı düşünür mü? Çünkü oradan gelip geçiyor. Hana uğradı, yemeğini yer, çorbasını içer, çeker gider. Bir dünyada işte böyle olun diyor. Bir garip gibi, bir yolcu gibi olun. Bu dünyadan gelip geçen birisi gibi olun. Böyle olmayı düşünürseniz ahirete hazırlık yaparsınız.
Herkes ne yapar? Arsasının olduğu yere evini yapar. Tutup da başkasının arsasına ev yapma şansımız var mı? Yok. Bizim ikametgahımız, asıl ikametgahımız neresi? Ahiret yurdu. Biz asıl hazırlığı oraya yapacağız. Evimizi, yurdumuzu, mekanımızı, her şeyimizi oraya göre hazırlayacağız. Ama dünyadan olan hakkımızdan da vazgeçmeyeceğiz. Onları alacağız. Ama sınırlara ve çizgilere riayet etmemiz gerektiğini Allah Resulü bizlere hatırlatıyor ve bizlerin nasıl yaşaması gerektiğini de kendi hayatıyla ortaya koyuyor. Allah Resulü fakir bir hayatla başladı. Hazreti Hatice validemiz de zengin bir hayata ulaştı. Sonra o zenginliği yine Allah için harcadı ve yine fakir olarak Allah Celle Celaluhu'na vardı. Allah Resulü dileseydi eşinin zenginliğini kervanlarla daha da büyütüp çok zengin bir adam olabilirdi. Veya kendisine teklif edilen teklifleri kabul edebilirdi. Ne teklif edilmişti? Sana mallarımızdan verelim, seni Mekke'nin en zengini yapalım. Seni Mekke'nin reisi yapalım. Kadınlarımızdan istediğini al, onunla evlen. Kadınlarımızdan evlen, hangisini istiyorsan. Kızlarımızı verelim dediler. Yeter ki ne yap? Yeter ki şu bizim menfaatimize dokunan dininden vazgeç. Vazgeç ki biz de sana bu imkanı sağlayalım. Allah Resulü ne buyurdu? Bir elime güneşi, bir elime dağı verseniz ben yine de davamdan vazgeçmem dedi. Çünkü bu dünya bir garibin, bir yolcunun durumu gibidir bizler için. İstersek Nuh Aleyhisselam gibi bin küsür sene yaşayalım. İsterse Allah Resulü gibi altmış üç yıl yaşayalım. İsterse daha doğduktan bir saat sonra ölen bir bebek gibi olalım. Sonuç olarak ömür sermayesi bu dünyaya gelmemizle beraber ne yapıyor? Ölüme doğru gidiyor. Doğuyoruz ve bir gün ölüyoruz. Muhakkak bu dünyadan göçeceğiz. Bu geçici hayatı ebedi hayatın hazırlık yeri olarak göreceğiz ve bu hazırlığı dünya hayatında nasıl yapmamız gerektiğini de kitabımızdan ve Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesinden ne yapacağız, öğreneceğiz.